IKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih 20 Şubat 2025. Bugün ekonomik takvime baktığımızda yurt içi tarafta tüketici güven endeksi verisini alacağız. Küresel tarafa baktığımızda Çin Merkez Bankası gösterge faiz oranlarında değişikliğe gitmediğini açıkladı. Gün içerisinde Almanya Merkez Bankası Başkanı Nagel ve bazı yerel FED başkanlarının yapacağı açıklamalar yakından takip edilecek. Düne değinecek olursak da dün en önemli veri takvimindeki akışa bakıldığında FED toplantısının tutanakları yayınlandı. Tutanaklarda öne çıkan başlığa baktığımızda ise FOMC komite üyelerinin özellikle enflasyon tarafında belirgin bir iyileşme görene kadar faiz oranı noktasında beklemeye devam edebilecekleri yönündeki ifadelerin yer aldığı görüldü. Borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü negatif bölgede tamamlarken küresel tarafta Avrupa borsaları günü düşüşle tamamladı. ABD borsaları ise günü pozitif bölgede tamamladığını gördük. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.